Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizinle bok gibi bir oyunla beraberim ulan.
Fatih. Fatih oğlum bak beni bıraktın burada, geri gel gözünü seveyim, al beni buradan, çok korkuyorum oğlum, Allah beni lan, al beni buradan lan oğlum, lütfen lan, yalvarıyorum bak gözlerim önünde, gözümden yaş geldi şu an, al beni buradan Fatih ya, rica ediyorum sana ya. Fatih. Lan. Alo. Düştün mü lan? Fatih. <laughs> O ne lan öyle, ne oluyor orada? Aa, Allah!
Kaan!
Ha!
Bağır! Bir daha! Adam olun lan! Muhittin bu ne oğlum ya? Muhittin, Muhittin beynin düşüyor. Muhittin! Muhittin ya! Allah kahretsin senin beynini sikeyim Muhittin, düştü adam, beyni düştü. Hayır lan! Hayır! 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 Öldüm orospu çocuğu! Araba gitti, boşa gitti araba. Hayır! Acap! Anam! Ah! Canım yandı bir an, içim gitti lan. Vallahi ciğerim soldu. Üçüm cücüm. Bul biri. Ah Allah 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 Allah! Of! <laughs> Senin ben hakikaten aileni sikeyim. Binsene şişman. Allah'ın salağı. Geri zekalı adam. Niye binmiyorsun lan? Oğlum binsene lan. Allah belanı versin senin. Sen ne geri zekalı bir insansın ya. Puh, Allah belanı. İnşallah çarpılırsın. İnşallah çarpılırsın. Ya polis, polis senin ben plakanı sikeyim. Bir bakma, bir görme, bir görme. Görme, herkes yardırıyor. Yo aslında bir tek ben yardırıyorum. Şimdi buradan böyle. Aaaa! Üf, öldüm ya. Hatırlıyorum. Allah Allah Allah! Oha ananı sikeyim. Oha çüş. Oha! Oha!
Söyledim. Bunları hatırlıyor musun?
Evet, götüne sok onları. Arkaya geçti herhalde. Aaaa! Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Badi! Ananı avradını sikeyim senin yavşan oğlu. Nereye gideceğim? Burası neresi lan? Ne bu lan? Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat kapat kapat. Bu arada telefon. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'in, böyle bir şey duyduydum ben bir yerde, ben bunu söylüyorum. O ne lan? O ne lan? Bakmayacağım ki, o ne? Çık lan şuraya mal. Ne yapacağım oğlum? Ne yapacağım?
Hayır, hayır, hayır. O ne lan? O ne lan? O tip ne lan? Aa, sen nesin? Ha, of, ne yapıyorsun orospu? Ananı sikeyim senin ananı sikeyim. Sen neysin ya? Çarpıldı pezevenk. Allah kudurdu kudurdu kudurdu. Üf, var ya galon galon boşalır üstüme pezevengin evladı. Vay amına koyayım. Vay vay vay. Vay şuna bak. Pata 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 skors gibi gibi. Dur bir lan. Şş, rahat dur. Sıkıntı varsa konuşarak çözebiliriz. Ben yani şiddetten hoşlanmıyorum böyle ortamlarda, biliyor musun? Abicim. Problemi konuşarak çözelim diyorum ben. Şiddet bir çözüm değil. Şiddetin çözüm olduğu yerde ananı siksinler senin piç. Ben zaten size her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman sevmişimdir. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Aa, sikerim seni ha. Senin gelmişini geçmişini. Sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Orospu çocuğu karşılık veremiyor. Harika. Harika. Çok güzel. Oo! Oo geliyor. Ananı avradını sikeyim. Anneni babanı sikeyim. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay. Ay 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 ay. Ay. Tamam. Ne oldu? Orospu çocukları! Ananı avradını sikeyim, yine mi sen? Yapma! Gözünü seveyim abi! Abi yapma abi! Ananı sikeyim, geliyor bir şey geliyor! Ay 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 ay. Oh! Oh! Ya siktir git sen de yumuşacık yumuşacık başlarım sana ağzına yüzüne ha. Her yer sapık dolu ya. 31 çekmekten eller ne hale gelmiş.
Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Sordumsa...
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Ay, ay, Allah belanı vermesin lan! Heh! Nereden kaçacağım? Ay! Ay! Allah! Boyuna müzik versen de Allah'ın bir belası. Oradan buradan dırırırırırır müzik geliyor. Ben nereye gideceğim? Nereye kaçacağım ben? Vallahi başlarım sizin yaratınıza da size de ha. Gidiyorum. Nereden gideceğim oğlum ben ya?
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki.
Ne oluyor lan? Lan? Ne? Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun? Bunu çek, bunu çek, kameraya çek bunu, al bunu, kaydet bunu. Vay başıma gelenler, adamların cesetlerin üstüne bakarak 31 çekilir mi sen ne yapıyorsun ya? Bunu söylettin ya bana, helal olsun lan. Aa! Ah! Senin ağzına sıçayım, beni de sikecek pezevenk. Bırak peşimi lan! Beni de mi sikeceksin it! Köpek! Geçmişini sikerim seni! Kapat kapıyı ya. Yavşak! Aç kapıyı lan. Kapat kapıyı. Geliyor mu? Amına kodumun çocuğu. Ay! Açtı geliyor. Nereye gideceğim? Ah! Baksana yırtık pırtık yerlerden geçeceğiz illa. Senin geçmişini sikerim. Allahsız tospa! Bunu kim attı ya? Bu manyağı kim attı? Bakayım ne olmuş? Ama tadım kaçıyor. Tat kaçırıyorsunuz ha.
Türk halkınca bilinmeyen detaylar. Bunların bilinmesi gerekiyor. Aa, lan avradını sikeyim. O ne lan? Açıldı. Ürktüm abi ya. Sen kimsin? Ne oluyor lan? Böyle. Allah! Tuttum. Vallahi tuttum. Ay! Çık çık çık. Oo! Allah belanı versin gidiyor. Ay Allah! Gitti, ayak kırıldı. Girdi girdi girdi. Girdi girdi girdi. Manyak mısın sen? Ben havadan acı çekmek diyor. Öldüm lan. Girdi bacağıma. Abi sen ne diyorsun lan? Ay! Ay! Ne yapıyorsun lan? Adamın götüne soktu. Lan ağzım açık duruyorum ben yarım saattir burada. Ne yapıyorsun lan? Hayır! Hayır! Hayır hayır! Sikim tövbe sümme haşa tövbe yarabbim. Yapma lan! Yapma lan! Yapma bak bunu, sakın yapma. Sakın yapma. Senin gelmişini geçmişini eşdadını sikerim senin. Ananı avradını. Allah! Ay! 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 Oh! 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 Ay! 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 Kalk ayağa kalk. Kalk lan ayağa. Ananı avradını sikeyim. Ne mi? Ben değil. Beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi.
Ah! Al! Yapma yapma yapma! Yapma! Bırak beni lan! Rahat bırak! Kaç! Kaçtım! Kaçamadım! Ay! Abicim! Abi yapma! Gözünü seveyim! Sokma! Ama sokma! Sokma ya sokma!
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir
Oğlum ne derler bak. Hesap döner, sap döner, gün gelir. Kasap döner, sap döner. Gün gelir, hesap döner. Gün gelir, devran döner. Fark ne olur, sen döner. Pardon, <laughs> sen ne olur, fark döner. Lan bırak artık beni. Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu sen nesin ya? Ya senin geçmişini sikeyim. Bir de Recep İvedik. Sen de manyak. Hep yapmak ya. Aa, beni de vur lan. Beni de vur hayvan. Ben de deliyim. Beni divaneye kandır. Ne güzel teçhizatlı adam ya. Vallahi kıskandım. Oyuna bunlar olarak gelsek ne kadar güzel olmaz mı? Ha, çok tatlı olmaz mı? Her yer Taksim. Her yer direniş. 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 Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım. La amına la. La. Yemezler bu sefer amına koyduğumun hayvanları, gel. Gel gel, kaçma kaç. Kaçma lan. Eşşoğlu eşek. Puh. Eşrefine sıçtıklarım. Sen de gel amına koyduğum gel. Sen de gel. Sen hele sen özellikle gel. Le şerif gel lan. Gel lan. Gel buraya. Hayvan. Vurdum. Vuramadım. Ya ev hakkında bir şüpheniz olmasın. Evin hiçbir şeyi eksik değil. Ev kusursuz ev. Yani evde eksik olan hiçbir şey yok. Mutfağını.
Nereye sıçacaklar ya? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Lavabo, lavabo nerede? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Nereye sıçacaklar ya?
Alo. Alo Recep abi. Recep abi sana bir şey demem lazım. Şu an taşların üzerinden gidiyor.
Lanet olsun, niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan
Sebebi neydi ki?
Niye lanet olsun? Niye öyle bir şey diyorsun?
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin daha. Böyle mi dönülür ya? Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. Hayret bir şeysin ya.
Allah. Allah Allah Allah. Anam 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 anam. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Muharrem kurtar beni Muharrem. Muharrem. <laughs> Çok hoşuma gitti lan. Ölüyorum lan. Amına koy. Muharrem. Muharrem. Mı gönder? Ne bu? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bir tane de bozuk kulaklık göndermiş. Parçalayayım diye büyük ihtimalle. Çikolatanın fetiş diye bunu göndermiş. Fetişler senin fetiş olsun. Ananı sikim ya. Bak bu bayram şekeri var. Bu normal. <coughs> İğrenç kokuyor. İğrenç kokuyor bu koku. O koku bundan mı geliyor acaba? Bu ne abi? Kesin. Bundan geliyor, bok kokuyor abi. Bir avuç bok mu gönderdin şerefsiz? Ne bu? Açmayacağım, bu ne? Iy, ananı sikeyim, kokuya bak. Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Amına kodumun yavşağı. Bok göndermiş, bok. Abi bok. Bu bildiğin bok. Bu bok ya. Ananı sikeyim.
Alo Murat, ne haber?
Alo.
Ne haber?
Orkun.
Ne haber?
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Neredesin sen?
Evdeyim, mutfaktayım. Eşya yerleştiriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yalnız mısın? Yalnız mısın?
Yalnızım, yalnızım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Ruhi sözleriyle senle konuşuyorum. Ne yapıyorsun?
Oğlum sen ne karaktersiz bir adamsın ya.
Ne var oğlum, Ruhi sözüyle konuşamaz mıyız?
Ya başlatma o sözü.
Ne alaka?
Ne sen ne cibiliyetsiz bir adamsın ya. Ulan hiç yakışıyor mu böyle? Yüzüme gülüyorsun burada, arkamdan neler söylemişsin lan.
Alo.
Alo.
Abi ne yapıyorsun?
Ömer.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun?
Neredesin?
Evdeyim abi.
Yalnız mısın? Kendi başına mısın?
Yani odamda yalnızım.
Buyur.
Oğlum ne karaktersiz bir insansın lan sen.
Niye, ne oldu?
Oğlum ne yüzsüz bir insansın ya.
Niye, ne oldu ya?
Soruyor mu bir de?
Ne?
Soruyor mu bir de?
Soruyorum, ne oldu?
Bir de ne olduğunu soruyor mu yani? Utanmadan hala yüzüme şey yapıyorum burada.
Soruyorum abi, ne oldu ya, Allah Allah.
Biliyorum oğlum arkamdan konuştuğun her şeyi.
Ne konuştum be?
Oğlum Orkun küstü lan.
Ne?
<laughs> Orkun küstü oğlum.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum kapattı telefonu, beni engelledi, arayamıyorum adamı.
Hadi be.
Yemin ediyorum küstü. Mesaj atıyorum görüldü bile yapmıyor.
Ne, kaydı var mı?
Ha? Aynen aldım, videoyu da çektim. Küstü adam, konuşmuyor benimle.
Bana videoyu göndersene
<laughs> Gönderirim. Oğlum ne yapacağım lan, küstü bildiğin.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did.
Abi de yapıyormuş. Oğlum yaparsa.
You wrecked me.